Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar videomuza geçmeden önce bugün kandilinizi kutluyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz klasik bir pazar videosu, yani haftanın flash hisselerini paylaşıyoruz. Aman diyeyim arkadaşlar, videoyu atlamadan izleyin çünkü biliyorsunuz aralarından tavan tavan giden ya da ertesi gün direkt tavan yapan veya güzel bir haftayı güzel bir yüzdeyle kapatan hisseler buluyoruz. O yüzden arkadaşlar videoyu dikkatli izlemeniz size kazanç getireceğini de düşünüyorum. Tabii ki de yasal uyarıyı gösterelim. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri asla ama asla arkadaşlar yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Şimdi arkadaşlar ben endeksin teknik analizine geçmeden önce genel bir açıklama yapmak istiyorum. Piyasada faiz indirimi beklentisi giderek arttı. Arttığı için de arkadaşlar dolar yükselişine devam ediyor. Cidden büyük noktalara, uç noktalara geldi dolar. 9.25'te en son baktığımda. Peki bunun piyasa için evet bu güzel bir şey değil ama tabii ki de arkadaşlar her olumsuz şeyi, yani her dezavantajı da bir avantaja çevirme imkanımız var. O da nasıl oluyor arkadaşlar? Bu sektörden, yani faiz indiriminden, bu haberden diyecektim. Bu faiz indiriminden en fazla olumlu etkilenecek sektörler arkadaşlar, yani gayrimenkul <clears throat> şirketleri. Olumsuz etkilenecekler ise arkadaşlar banka. Olumlu etkilenecekler gayrimenkul, olumsuz etkilenecekler de banka arkadaşlar. Önce endeksin teknik analizini yapalım, sonra haftanın flash hisselerini de sırasıyla verelim. Arkadaşlar öncelikle endekste şöyle bir ikili dip mevcut. Yani şu şekilde diyeyim. Tam aynı hizada olması gerekmiyor. Yani simetrik olmasına gerek yok. İkili dipte arkadaşlar bizim formasyonumuz ne, yaklaşık şu kadar bir yükseliş. Yani bizim buraya onay almaya da gelmiş olabilir bu arada. Hani bu bir yükseliş işareti de olabilir. Biz bunu bilemeyiz ama 1411'in 1410'un altında kalıcılık sağlaması bizim için güzel değil arkadaşlar. Hani 1410'un endeks üstüne atması lazım ki atacağını da ben düşünüyorum. Şahsi fikrim. 1440'ları da göreceğiz. 1410-1440 aralığında trade aralığı olarak kullanabilirsiniz bu hafta için. Has stop olmanız gereken yer neresi? Arkadaşlar benim size tavsiyem 1400 baktınız onun üstüne atmıyor endeks. Piyasaya ekstra para sokmanıza gerek olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Baktınız 1410'un üstüne attı. Hedefi 1440 diye çizersiniz. Tabii ki de buraya gitmeden önce duracağı duraklar var. Örneğin Şurada olduğu gibi 1430'lar zaten 1430'ları da görse siz yine bu piyasadan alacağınızı almış olursunuz. Trade etme imkanı verir. Dediğim gibi burada bizim bu hafta takip edeceğimiz kritik nokta 1410'dur arkadaşlar. Bu nokta bizim için önem taşıyor. Şimdi gelelim hisselerimize. Sizin de asıl merak ettiğinizi düşündüğüm kısma geçiyorum. İlk olarak arkadaşlar emlaktan başlayacağım. 3 gündür gözlemliyorum, yabancı alımı var. O yüzden ben de sizlerle paylaşmak istedim. Dipten sert bir yükseliş almış. %8 yükselmiş. Sert bir yükseliş, emlağa göre <laughs> sert bir yükseliş arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz yıllardır aynı fiyatlarda seyrediyor. Şu şekilde bir düşeni var imiş. Ve düşeni kırmış, onayı almış, ondan sonra çıkışını sürdürmüş. Peki güzel, hoş, bu çıkış nereye kadar sürebilir? Arkadaşlar birinci, yani benim tahminim çıkışın süreceği yer ortalama şuralar. Birinci durağı olabilir. Yani buralardan bir geri dönüş alması olası. Hani 1.96'dan bir geriye gelmesi olası, %3,5 falan bir yükseliş daha mümkünatı var. Şuralar. Ondan sonra arkadaşlar şuralar işte hemen hemen. Yani şuradan alacak olursak 2.10 mu yapıyor? 2.3'müş. Ana hedef olarak da 2.3 verelim. Ana hedef %8'lik ilk durak. Yani bizim dediğim hani kar satışın uygun görüldüğü yerde 1.96'lar olarak gösteriliyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi emlak hakkında başka kritik bir nokta var mı diye bakıyorum. Şurada aslında güzel bir direnç varmış ve burayı da geçmiş mi? Hayır, daha geçmemiş arkadaşlar. Evet, o zaman burası da önemli bir nokta çünkü. 1.90. Buranın da üstüne atması lazım ve tesadüfe bakın gün aralığında en fazla oraya göre oradan geride kapatmış 2 puan. Bakalım arkadaşlar, emlakı takip edeceğiz. Sırasıyla hedeflerimiz burasıdır. Tabii ki de stop noktasına verelim. Ondan sonra aman diyelim, sorun yaşamayalım. Stop noktamız arkadaşlar 1.85. 1.85 bizim artık stop olacağımız yer. Satışların ama dediğim gibi 1.84 olur olmaz stop olmayın. Destekliyor mu satışlar onlara vesaire bakın. Durum bozdu mu bozmadı mı? En kötü Instagram'dan borsa öğretmenimden bana sorun. Ben anlık size bilgi vereyim. Ve arkadaşlar tavancılar grubumuza gelmek istiyorsanız da mesaj yine atabilirsiniz Instagram'dan. Gelin arkadaşlar, güzel paylaşımlarımız oluyor.
Şimdi emlak konuttan sonra diğer bir flash hissemize geçelim. TAV Hava Yolları biliyorsunuz paylaşmaya doyamadığım bir hisse, ekstra tavancılar olarak da %10 kazanç elde ettiğimiz bir hisse bu TAV Hava Yolları. Şimdi dostlar bakın, evet güzel bir çizim var. Şimdi TAV Hava Yolları'nın arkadaşlar şöyle bir olayı var. Birinci grafik bize şunu gösteriyor değil mi? Bir yükselen üçgen olduğunu gösteriyor. Yani ilk bakışta böyle bir şey görüyoruz. Hepimiz bir üçgen içinde olduğunu görüyoruz. Ama arkadaşlar benim size anlatacağım TAV'ın başka bir olayı var. Bakın şurada şu şekilde işte bir filama yapmış. Doğru mudur arkadaşlar? Bu aynı görüntü burada da şu an mevcut. Bakın aynı görüntü burada da şu an mevcut. Biliyorsunuz teknik analiz demek geçmiş hareketlere bakarak gelecek hareketlerini yorumlamak demek. Ve ekstra tabii ki bu yeterli bir şey değil hisseye yükselecek gözüyle bakmak için. Para girişi güzel ve TAV Hava Yolları benim bu aralar favori hisselerimden bir tanesi. Yani TAV'da bizim ana hedefimiz şöyle arkadaşlar. 30 TL'ler bizim TAV'da ana hedefimiz niteliğinde. Tabii ki de bu 30 liraya kesintisiz gitmesi beklenemez. İlla bir yerden döner tekrar çıkar, döner tekrar çıkar. Ama elinde sonunda bizim ana hedefimiz nedir? 30 liradır. Tabii ki bakın bu haftaki hedefimiz 30 demiyorum. Bu haftaki satış yapılabilecek yerleri sizlerle gözlemleyeceğiz. Şimdi şu şekilde ilk önce burayı kırması lazım. Filama formasyonu gerçekleşmesi için 27.06 kırması lazım ki filama formasyonumuz devreye girsin. Ekstra şöyle bir trendin yönüne bakacak olursak da arkadaşlar şu şekilde. Bakın gitgide kanal da yükseliyor. 27 kırılırsa 30'u rahat bir şekilde göreceğimizi ben düşünüyorum. Şimdi çok fazla zaman kaybetmeden bir diğer hisselerimize geçelim. Diğer hissemiz Bioden. Bioden'i de biliyorsunuz sık sık paylaştığım hisselerden birisi. Haftalık hisse diye şuralardan verdik, sonra şuraya <laughs> gitmişti hani o gidişi hatırlarsanız. Şu şekilde arkadaşlar Bioden trend oluşturmuş bile kendine yeni halka arz olmasına rağmen. Bioden'de çok açık stop olmamız gereken yer burasıdır.
26.58'in altı bizim için stoptur. Hedeflerimiz nerelerdir? Arkadaşlar hedeflerimiz şöyle bir 28.92'yi vereceğim. Hani bu hafta gitmese de artık oraya gidene kadar satılmaz bu hisse. Hani yine siz bakın gün içinde %2 %3 kazanırsanız hani size göre yeterse satın arkadaşlar. Ondan sonra vay hocam geri düştü, şöyle oldu böyle oldu, ben böyle hissenin diye konuya giriyorsunuz, işin içinden hiç çıkamıyoruz. Yani işin şakası arkadaşlar, kar anlayışı kişiden kişiye farklıdır. O yüzden ben burada satın, şurada şunu yapın diye bir şey demiyorum. Sizin nasıl gönlünüz doyuyorsa hani %1, 2 okeyseniz mesela satarsınız arkadaşlar. İlla hani 40'ı görsün ben öyle satacağım diye beklemenize gerek yok. Bioden'den sonra arkadaşlar geriye sadece son bir hissemiz kaldı. O da Türk Hava Yolları. Pardon, iki hissemiz kaldı. Bir hissemiz daha var arkadaşlar. Şimdi hava yollarında biliyorsunuz sık sık paylaşıyorum. Düşenin üstüne geçmeyi başarmış. Çok iyi. Bu benim için çok iyi. Stop olacağımız yer hemen çizeyim ilk önce. 14.38'ler altına inmemesi gereken yerler. Peki ilerleyen yerlerde bizim hangi seviyeler bekliyor? Değil mi? Bizim merak ettiğimiz konu da bu zaten arkadaşlar. Ay, yatay ışın almışım ben. <clears throat> Trend çizecektim. Bakın arkadaşlar şu şekilde de bir trendimiz var. Yani şurada bir kesişme olmuş şahsen. Hani burayı da geçerse çok iyi olur gibi duruyor. Hani benim beklentim şuradaki zirve. Şuradaki zirveyi göreceğim ben düşünüyorum. Hani hedef olarak 15-12 diyeyim. Kafanız karışmasın çok. Grafik biraz karışık oldu. 15-12 arkadaşlar hedef olarak bizim takip edeceğimiz yer. Oradan sonra bir satış yiyebilir mi bilemiyorum. Ama 15-12 artık hani satılabileceği, yani satım yapılmasının daha sağlıklı olacağı yer, öyle diyeyim. 15-12 seviyelerini takip edelim. Dediğim gibi 14.38'de stop noktası olarak belirleyebilirsiniz. Şimdi son hissemiz hedef girişim. Kısaltımımı unuttum. Silelim şöyle şurayı bir. Şuralara bir bakmayacağım arkadaşlar. Şurada formasyonun içinde olduğunu gördük.
Şuradan başlamış zaten düşmeye de biz oradan değil şuradan alsak kafi bizim için arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şu an bir alçalan üçgeni içinde. Alçalan üçgen nedir arkadaşlar? İşte düşüş formasyonudur vesaire. Ama biz tabii ki de öyle bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Öyle bir şey olacağını düşünmüyoruz. Yukarıda kırma ihtimali var. Genel olarak genelde düşüş beklenir bu formasyon ama biz yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. Zaten biz haftalık veriyoruz bunu ama şu an zaten dirençte. Hani şu an dirençte arkadaşlar. Kırması gereken bir nokta var. 2.72. 2.72, 2.73. Burayı bir adam akıllı geçebilmesi lazım. Eğer geçerse hemen hop bir üst kanala atar bizi. Orası da 2.88'e takabül eder. Yani hedef girişimde de <clears throat> %6'lık bir yüzde ile öyle bir hedef ile takip ediyoruz arkadaşlar. Yani haftalık vereceğim hisseler bu kadar. Başka bir hisse yok arkadaşlar vereceğim. O yüzden videonun da sonuna gelmiş <laughs> bulunuyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.